Yani şimdi Başbakan Mette Frederiksen bugün aniden bir sürpriz basın toplantısı yaptı. Zaten basına da öğle üzeri bir haber verildi. Pek bir şey de söylemedi yani esasında basın toplantısında. Fakat 10 Mayıs'a kadar alınmış olan önlemler, mesela alışveriş merkezlerinin kapalı olması, restoranların, kafelerin, berberin kapalı olması konusunda sanki herhangi bir detay söylemese de onların açılacağı sinyalini vermiş gibi oldu. Çünkü bilindiği gibi yarın 15 Nisan okullar, kreşler, yuvalar, yani 0'dan 5. sınıfa kadar okullar açılacak. Tabii bunların bazı kuralları var. Her okul hazır olmadığı söyleniyor ve zaten esasında 20 Nisan Pazartesi günü tamamen açılacağı söylentileri var ki doğru olan da bu zaten. Çünkü okullara ve yuvalara, kreşlere getiren bazı kurallar var. Her okulun ona uyması gerekiyor. Bir tarafta Başbakanın bu 15 Nisan ilk etap yani kısmen açılacak, kademe olarak açılacağı, yavaş yavaş açılacağı açıklamasına büyük tepkiler gelmişti. Bunlardan bir tanesi şuydu, 10 kişiden fazla biliyorsunuz toplanılamıyor. Fakat yuvalarda, okullarda bir sınıfta 20'den fazla öğrenci var ya da 20 üzerinde öğrenci var. Bu nasıl olacak diye söylentiler vardı. Bugünkü Başbakan açıklamalarından benim görüşüm galiba 10 Mayıs'ı beklemeden restoranlar, kafeler, alışveriş merkezlerine açılacağı yönünde. Çünkü bu 10 kişilik toplanma rakamını 50'ye yükseltebilir. Çünkü hayatın da bir tarafta devam etmesi gerekiyor. Ve şu anda Danimarka tamamen durmuş vaziyette ve bugün itibariyle bazı yerler, iş yerleri açmaya başladı. Mesela spor mağazaları, elbise, giysi satan mağazaların bazıları açmaya başladı. Ayakkabıcılar açmaya başladı. Ki bunlara tabii yasağı yoktu, kapatma yasakları yoktu. Fakat alışveriş merkezlerinde olan özellikle süpermarketler, hipermarketler haricindeki dükkanların hepsi kapatmıştı. Bunlar yavaş yavaş açılacaktı. Danimarka'da Başbakanın dediğine göre ve gerçek durumda onu gösteriyor. Koronavirüsü, Covid-19'u kontrol altına almış gözüküyor Danimarka. Çünkü hastaneye yatan hastalar sayısında düşüş var. Bugün 380 civarında seyrediyor. Buna nazaran 6500 vaka var. Belki 6500 biraz fazla. Bugün itibariyle 299 kişi hayatını kaybetmiş durumda Danimarka'da. Vakaların kontrol altına alınması iyi bir sonuç. Bunda da tabii halkın sosyal mesafeyi koruması önemi var. Dışarılarda birbirlerine yakın mesafede olmamaları var.
Benim dikkatimi çeken bir şey var mesela özellikle Kopenhag'da. Yabancı dükkanlarda da özellikle yabancılara ait marketlerde ya da pazarlarda da halk sosyal mesafeye uymaya başlaması ve onların da gerekli önlemleri alması. Çünkü geçen hafta şöyle bir söylenti vardı. Hastanelere yatan, koronavirüs hastanelerine yatanların çoğu yabancı diyerekten bunu tam bir doğrultamadık daha, yani doğru olup olmadığını. Onun için eğer ki bu kural devam ederse ki şu anda Başbakan diğer parti liderleriyle toplantı halinde, onların da onayını alıp galiba yeni bir açıklama yapması bekleniyor. Ya şimdi ben Danimarka'nın önceden önlem aldığını düşünüyorum. İsveç'te uygulama şöyle başka. İsveç'te Halk Sağlık Kurumu'nun sözü daha çok geçiyor. Danimarka'da siyasi inisiyatif daha çabuk karar aldı ve zaten bu kapatma süresinde siyasi bir karardı. Bunu çünkü Danimarka Halk Sağlık Kurumu kendi kararlı olmadığını zaten baştan söylediler. Bana göre alınan önlemler zamanında alındı. Çünkü ve aynı zamanda yani fazla da bekletmeden, geciktirmeden insanları ülkeye toplamayı bildiler. Buna Türkiye'de dahil. Danimarka listesi oluşturdular yurt dışında olan Danimarkalıların ülkeye gelmesi için. Hatta buna Norveç'i de katabiliriz. Norveç hatta bugün Türkiye'den 180 kişilik bir uçak kendi vatandaşlarını getirdi. Orada o ülkede ikamet edenleri getirdi. Yani alınan önlemler iyi ve zaten o önlemlerin vermiş olduğu sonuçlar neticesinde bugün Başbakan 10 Mayıs'ı beklemeden erken bir basın toplantısıyla bir tarafta iş piyasasına, yani küçük esnafa diyelim, irili orta esnafa bir yeşil ışık yaktı gibi geldi bana. Vallahi Başbakan şu anda Almanya Şansölyesi Merkel'e bir gidiyor. Birinci sırada Merkel 79, halkın desteği var. Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen de gayet dirayetli ve vermiş olduğu kararlı tutumuyla çok şu anda popülaritesi yükseldi ve gayet de beğenilen bir başbakan ve birçok ülkede bunun almış olduğu kararlara saygı gösteriyor ve alkışlıyor. Onu söyleyebilirim. Son olarak yani bu şaka bir hastalık değil. Herkesin başına gelecek olan bir hastalık. Burada alınan önlemlere riayet etmekte fayda var. Sağlıkla ilgili olan uzmanları, doktorları, bunların söylediklerini dinlemek lazım. Bu arada Danimarka ve bütün dünyada, ülkemiz Türkiye'de dahil, bütün sağlık personeli, doktorlar, hemşireler, yani her kim ilgileniyorsa onları tebrik etmek, alkışlamak lazım. Çünkü kolay bir iş değil bu iş. Canlarını dişlerini şey yaparak, yani canları pahasına hastaları ilgileniyorlar bu virüsün atlatılması için. Yalnız aşı bulunmadan bu virüs galiba şey olmayacak, ortadan yok olmayacak. Onu gösteriyor. Umarız en kısa zamanda hayat normale döner ve bu hastalıktan da, bu vebadan da herkes kurtulur.